Enes Kara kendini öldürdü. Ama buna yol açan kendisi değildi. Onu intihara sürükleyen neydi biliyor musunuz? İstemediği bir hayatı yaşamanın acılarıydı. Buna sebep olan neydi biliyor musunuz? Enes'in düşüncelerini, isteklerini ve şikayetlerini umursamayan, Enes'i bir insan olarak değil, bir robot olarak gören ailesiydi. Onu hayattan koparan neydi biliyor musunuz? Hükümetin işsizliği birkaç yıllığını erteleyen binaların öğrenci sayılarını her yıl arttırması, buna karşın bu öğrencilere herhangi bir gelecek garantisi vermemesiydi. Bundan dolayı sırf para kazanabilmek için gençler hiçbir ilgisinin ve yeteneğinin olmadığı bölümlerde her anından nefret ettikleri yüzlerce saat geçiriyorlar. Bu nefret önce yaşam enerjilerini, ardından umutlarını, sonunda da mutluluklarını gaddarca katlediyor. Neredeyse yaşıt olduğumuz Enes Kara'yı toprağın altına sokan neydi biliyor musunuz? Ona gece gündüz fark etmeksizin her gün saatlerce psikolojik şiddet uygulayan o cemaat yurduydu. Kendilerine inandığı dogmalara Enes'i de inandırmak için anayasamızı ve insan haklarını hiçe sayarak ona baskı uygulayan o cemaat yurduydu şu anda Enes Kara'yı tanımamızın sebebi. Enes Kara birkaç gün sonra unutulup gidecek. Şu anda harıl harıl onun intiharının asıl sebebini kendi ideolojileri için çarpıtan kanallar çok geçmeden yeni bir gündem malzemesi bulup Enes'i toplumsal hafızamızdan silip atacaklar. Onun hakkında konuşan siyasetçiler oy kaybetmemek için suya sabuna dokunmadan açıklama yapıp duracaklar. Ama belki de hiçbiri Enes'i canına kıydıran gerçekleri dile getirmeyecek. Ülkenin tüm aklı başında olan insanlarına sesleniyorum. Şu anda cemaat yurtlarında Enes'in yaşadığı zorluklarla ve çok daha kötüleriyle mücadele eden milyonlarca genç var. Bunu asla unutmayın ve unutturmayın. Elinizden geliyorsa da onlara yardım edin.